Farmakoloji, tıbbın kalbi. Doğru ilaç, doğru doz, doğru hasta hayat kurtarır. Ama bu bilgiyi akılda tutmak kolay mı? İşte tam bu noktada devreye giriyor Tıbbi Farmakoloji Akıl Notları. Türkiye'nin en çok okunan akıl notları serisinin yeni üyesi. Güncel, sadeleştirilmiş, referanslı bilgiler. Klinikte en sık kullanılan ilaç gruplarının öz ve net açıklamaları. Farmakodinami ve farmakokinetiğin kolay anlaşılır sunumu. Hap bilgi formatı sayesinde sınav tekrarları hızlı, klinik kullanım güvenli. Algoritmalar, tablolar ve şemalarla desteklenmiş içerik. Tıp ve eczacılık öğrencileri, hemşirelik ve sağlık bilimleri bölümleri, stajyer hekimler, acil tıp teknikerleri, TUS, DUS, EUS ve USMLE gibi sınavlara hazırlanan tüm adaylar ve klinik pratiğinde bilgilerini tazelemek isteyen her sağlık profesyoneli. Bu kitap tam size göre. Ezberlemeyin, anlayın. Tıbbi farmakoloji akıl notları ile daha güçlü, daha emin, daha bilgili bir klinisyen olun. Şimdi Güneş Tıp Kitabevlerinde.